Apo kadınlara böyle kötü davranıyor dedikçe kadınlar daha da alevlendi. Aşk gerçekleşti diyor, tamam mı? Aşk gerçekleşti ne zaten amına kodumun da ayısı. Ama bak kadının daha da hoşuna gidiyormuş ha. Buradan çıkaracağınız çok güzel anlamlar var bence yani. Hani iki hayvan türünün çiftleşmesini nasıl anlarız? Aa, çok güzel bak. Çok güzel. Hükmeden erkek var. Hükmeden erkeğin hükmettiğini bilen kadın var. Vak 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 diye kendini siktiriyor demek ki ya. İşte onu anlatıyor. Onu anlatıyor, onu anlatıyor. Anlattığı şey o. Anlattığı şey o. Kelimeleri döktüğü şey o yani. Hani ben diye bağıran bir ape'im. Karşımda da böyle vak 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 diye cırlaşan karılar var. Onları sikiyorum diyor. Olay bu amına koyayım yani. Bence çok belgesellik, muazzam bir demeç. Çok dürüst bir demeç. Harika bir demeç. İşte bunları o hem Apo hem kadınlar diyen işte kampüs bilmem nelerine göstermek lazım.